Evet, yine Osmanlı Devleti ile ilgili sorumuz sekizinci soru. Osmanlı Devleti'nde hukuk ve eğitim alanında teşkilatlanmaya önem verilmiştir. Eyalet, sancak, kaza ve köylerde davalara bakması için kadılar görevlendirilmiştir. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese ise İznik'te açılmıştır. Evet, bu medreseye ilk atanan, Osmanlı'da atanan, açılan ilk medreseye atanan ilk müderris aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar, şu noktalara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Osmanlı Devleti'nde ilk medrese, ilk medrese Davudi Kayseri tarafından Orhan Bey döneminde İznik'te kurulan Süleyman Paşa Medresesi'dir. Dolayısıyla Davudi Kayseri de Osmanlı Devleti'nde atanan ilk müderristir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Evet. Bunun dışında Hoca Saadettin Osmanlı Devleti'nin en ünlü tarihçilerinden bir tanesidir. Oruç Bey yine aynı şekilde. Aşık Paşazade tarihçi. Piri Reis ise coğrafya üzerine eserler yapmış ünlü kişilerdir. Ama Davudi Kayseri dediğim gibi atanan ilk tarihçi, pardon ilk müderristir. Ee, Süleyman Paşa Medresesi'ne atanan ve Orhan Bey döneminde açılmış Süleyman Paşa Medresesi'ne atanan ilk müderristir. Cevabımız A şıkkı oluyor.